Arkadaşlar hepinize selam olsun. Fatih Davulcu YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün de yağmurlu bir gün. Koyunlarımızı salamadık. Şöyle tepeye doğru çıkardık köyümüzün üzerine. Burada olan manzaraları sizlere şöyle göstereyim. Maşallah çok güzel yağmur yağdı. Biz de salamadık koyunları. Şöyle tepeye doğru biraz yayılsınlar dedim. Sonra da yem vereceğiz zaten. Küçük Karaoğlan burada arkadaşlar. Fadime ile ikisi de yayılıyorlar. Karaoğlan kendini sevdiriyor da Fadime kaçıyor. Bak bak bak. Sesi bu duyuyorsa kaçıyor. Birazdan yine hava yağabilir. Gök gürültülüydü bugün. Kapalı. Yayılın şuralarda işte. Arkadaşlar buradan da bizim komşularımızın tavuklarına tilki geliyormuş. Burada dereden tavuğu kaptığıyla buraya yukarı kaçıp gidiyormuş. Korkuluk gibi bir şeyle dikmiş Faruk ama ne yaparsan yap yine de geliyor. Köyde de nüfus az olunca arkadaşlar tabi vahşi hayvanla da böyle tilki olsun doğan tavuklara geliyor. Çünkü her yer insan olsa o zaman gelemez yani. Buralarda sessizlik buluyorlar. Yabani hayvanla da köye iniyorlar.
Arkadaşlar koyunlarımız yayılsın. Sizlere çok yaşlı bir çam ağacını göstermek istiyorum. Köyümüzün üstünde bu tek bir çam ağacı. Eskiden dedelerimizin zamanında da yani anlatırlardı. Buralar komple çamlıkmış. 96'da da buralara tekrar yine çam dikildi. Ama eskilerden kalma burada yaşlı bir çam ağacı var. Yani nereden baksanız asırlık. Bunu da sizlere göstereyim. Yani 100 yıldan fazla bir şeyi var çünkü köyümüzün büyüklerine soruyoruz. Bunun yaşını bilen yok. Burada Karakayanın içinde bitmiş arkadaşlar bakın. Bu çam ağacının en çok sevdiği şey böyle kara kayalık. Kayaların içinde yetişiyor. Oldukça kalın bir çam ağacı. Bundan başka da böyle yaşlı bir çam ağacı yok arkadaşlar. Bu bizim köyde tek. Köyümüzün üzerinde. Güzel yağmur yağdı arkadaşlar. Buraya bile su birikmiş. Her taraf gördüğünüz gibi yeşillik içerisinde. Gürgen ağaçları. Bunları keçiler daha çok sever yapraklarını arkadaşlar.
Köyümüz eskiden bizim çocukluğumuzda daha çok kalabalıktı tabi. Karşı mahalleye taşınanlar oldu. Yeni ev yapıp asfaltın kenarına çıktı komşularımız arkadaşlar. Gurbete gidenler oldu. Şimdi o kadar çok kalabalık değil. Yine emekli olan komşularımız köylere tekrar ev yaptırıp geri dönüş yapıyorlar. Emekli oldukları zaman. Bugün de işte böyle bu tarafa doğru geldik. Normalde her gün kıyı yol tarafına doğru gidiyorduk da bugün böyle oldu. Çünkü birazdan hava yine kapalı. Hem yakın cenaz köye iniverin dedim. Burada yazın arkadaşlar şu çamın dibinde semaverin yak, çayını demle otur. Hemen zaten köyün dibinde. Evet arkadaşlar. Şimdi de Ali dayımız geldi. Yavaş yavaş çıkıyor. Tepelere çıkıp böyle kafasını dinliyor Ali dayı buralarda. Bir yerlere çıkamıyoruz değil mi Ali dayı?
Herkese selam izleyenlere.
Aleyküm selam Ali dayı. Evet arkadaşlar, Ali dayıyla tepelerdeyiz.
Evet. Dün bayanla görüştüm. Almanya'dan camdan dedim, evlenip gösterdim. Hayran kalıyor. Bizi dedim böyle buralarda dedim. İşte vakit geçiyoruz. Bahçede bir hanım vardı. Kardeşim olsun. Hastalandı dedi. Atlatmış hastalığı. 14 gün yatmış. Almanya'da yaşıyor. İki oğlu var. Dün görüştük. Allah razı olsun. Aradı, ben ona doğum günüymüş. Onu kutladım. O memnun oldu.
Takipçilerimiz hep Ali dayıyı arıyorlar arkadaşlar, sağ olsun da.
Ya Allah razı olsun. Herkese
Messenger'dan diye Ali dayı görüntülü arıyoruz diye.
Büyüğüne, küçüğüne herkese selam olsun. Küçük evladım olsun, büyük kardeşim olsun. Herkese ne diyelim. Gurbette yaşayanlara, yurt dışında yaşayanlara, herkese bol bol selam. Ramazanları Allah'ım kabul etsin tuttuğu oruçları, kıldığı namazları hepimizi.
Amin.
Başka güvenecek bir şey yok. Görüyorsun işte. Sinek göze görünmeyen bir virüs dünyayı teslim aldı. Hiçbir şeye garantisi yok. Topun, tüfeği, silahını sokmuyor. Önce Allah'a güveneceğiz. Allah'dan ayrılmayacağız. İnanacağız. Başka çaremiz yok. Yapacak bir şeyimiz yok.
İnşallah tez zamanda kaybolur gider Ali dayı.
İnşallah havalar ısınacak. İlk defa dün azalmış. Şey sayısı düşmüş yani. 61 ölü sayısı. Değerli hocamız vardı. Onu da kaybettik. Ömer Dönver vardı.
Evet Ali dayı.
Kanal 7 çıkardı. Yine ben ya. İyiydi yani. Çok net konuştu. Ama işte bu hastalık yani zengin fakir demiyor.
Evet gerçekten de arkadaşlar.
Geçmiyor, insan geçmiyor.
Yok canım.
Profesör, doktor var şimdi. Fakir dostuydu diye o da vefat etmiş. 76 yaşında. Şimdi okudum telefonda. Evet işte böyle.
Evet Ali dayı ile bugün sohbetimiz.
Böyle işte bizim işte köyümüz orman, fidanlı köyün. Allah razı olsun. Muhtarımız bir dönem diktiydi. Şimdi faydalanıyoruz. Gölgesinde oturuyoruz. Bozalarını topluyoruz. Zoba tutuşmak için köy yerinde. İhtiyaç kasaba gibi olmuyor.
Demin ben de dedim Ali dayı. Şu çam ağacından bahsettim. Bir tane çam ağacı var ya.
Onu kimse bilmiyor kaç yıl olduğunu.
Ben de öyle dedim. Köyümüzde dedim.
Hiçbir insan bilmiyor onu. Tarih şey, tarih.
Tarihini bilen yokmuş Ali dayı ya.
Onun şeyini bilen yok dayısın. Onun yani yaşında ben kime sorsa hamurcuya sor 80 yaşında o da aynı diye. Ben bildim böyleydi bu işte yine böyle diye. Bir milim gelişmiyor. Öyle yerinde sahaya.
Öyle duruyor. Yine bayağı bir kalın ama yine de yani o yaşına göre değil mi mesela?
Ya kalın çok, çok evet çok yaşlı yani.
Bir asırdan fazla.
Yani onun için tarih olamasa da yani bayağı var yani. Bir 200 yıl 200 yıl devirmiştir yani.
Bir asırın lafı bile olmaz değil mi Ali dayı?
200 yıl.
Vay be 200 yıl olmuş mu Ali dayı?
Şimdi oranı ağaçlarıyla öyle çamlar varmış Fatih bizim buralar zamanında. Buraya çamlar yapmış muhtar. Koyun ağası yonlu.
Ha. Köylerin evini de benim dedem de anlatmıştı deme.
Burada işte o zaman demek bu o zaman ufak mıydı? Bu bir tek şey numune olarak bıraktılar.
Numune olarak bırakmış Ali dayı.
Kalmış burada bir tek şey öyle duruyor.
Dedemin babası yani Kamas Hasan'ın babası anlatırmış ki biz bu çamların, bu evin çamlarını bu tepeden çektik dermiş yani.
Burada. Doğrudur dersin ama işte yani bu kayım yani yaşanmış bitmiş şimdi tekrar çam olmuş.
Sonra her yer böyle şey olmuş tepe.
Şimdi tekrar yani her yerine inşallah biz görmeyiz. Yerden gelene görür yine bununla hepsi biraz ağaç olur böyle gölgesinde işte faydalanıyoruz. Kozalağını topluyoruz, pürünü topluyoruz, diplerine oturuyoruz.
Tabii canım.
Geçen Erkan şuradan çekmiş Fatih. Tam Karaçay köyüne Bademce'yi buraya götürüyor.
Doğru Ali dayı.
Kamerayı faydası çoktu. Ev göçmüş, sanki lan bizim köyün bir buradan. Sık baktım Karaçay köyü. Buradan çekim yaptı. Yemyeşil her yer şu bak yağmur yağdı daha güzel oldu.
Tabii canım bahar geldi artık maşallah.
Heh. Daha bak. Burası bir deniz misali gibi. Aynı bir Marmara Denizi. Bak. Ağaç açtı.
Yüksekten seyret diyorsun değil mi Ali dayı?
Ağaç açtığı zaman öyle. Karşı evle falan artık ağaçlık göstermiyor. Orada.
Demin öyle bahsettim. Komşularımız dedim hep buralardaydı.
Hı, ya.
Artık o tarafa karşıya göç ettiler arkadaşlar.
Bak. Bak karşıda bina en aşağı 200 yıllıktır.
Tek evde dümdüz.
Tarihi eser. Kendi haline bırakılmış çürüyor. Hı. En aşağı 200 yıllık vardır bina. Hı.
Ya köyümüzün tarihi bayağı bir eski arkadaşlar.
İseli çok sahibi çok bir yere gitme. Yok, bunlar bir şey olmaz. Korkma, bunlar bir sıkıntı olmaz. Hemen indirirsin.
Evet. Bak Ali dayı nasıl bulutladı.
Açan tavluyu koyarsın eve varana kadar. Heh.
Hemen bağırırım, bağırasıya geliyor.
İyi.
Demin zaten harmana doğru gittiydim. Bir geldi yağmur.
Geldim ben. Seyirciler ben camdan baktım o zaman yeni kalktım.
Apar topar hemen kaçtık Ali dayı.
Dün Cengiz bana bir gitmiş bu inşallah. Basa sularımız kesilmiş.
Ha sula geldi Ali dayı.
Şey Abdullah'ı hayvan basmış. O kolsuz var. Kolsuz var. Kekuk var, ot var. Heh, kekuk var.
Kekik çok mis gibi kokuyor Ali dayı ya.
Baksana böyle kokuyor burada. Elinde avuçlu Evet.
Arkadaşlar rahmetlik Ali dayının babası da ya Hacıman Baba derdik.
Burada iner çıkardı böyle.
Çok severdik, annemin amcası.
Temiz ya. O zaman atları bilmiyorum çok yani bembeyaz idi yani öyle de.
Koyunları vardı.
Sen şimdi ovada gittin.
Devamlı biz ovaya gidiyoruz ya Ali dayı.
Sen ovada gittiğinden sanki şey var.
O devamlı dağda giderdi.
Ha, öyle.
Ali dayı bir de Faruk tilki geliyor diye ya. Ondan da bahsettim.
İki tane şey yapmış oraya, baraka yapmış ama yıkılmış.
Korkuluk yapmış da tilki gelmedi.
Çok büyük yer ya. Ümidinki iki şey kalmış. Ümidikiler bitirmiş öte yanda, öte mahallede.
Allah Allah.
O yanda iki şey kaldı eldeydi. Arka tarafta diye, arka tarafa geçiyor tavukla diye. Biz görmüyoruz diye. Oradan <laughs> almış almış gitmiş. Ya onun ne zaman saati olacak dedim Faruk'a.
Hayret ya.
Şu eve gir dedim. Bir cama dedim şöyle beğenmiyor dedim şey yap dedim. Bir gün bekle dedim. Mutlaka iner. Yani
Ali dayı geçen de diye Ahmet emmi. Nasıl yapıştıysa tavuğu diye. Tavuk korkudan şeye saçağa çıkmış.
sırtında kalmış.
O kadar kovalıyormuş.
Sırtını sıyırmış sırtını. Sırtını sıyırmış.
İşte köyde az insan olunca da vahşi hayvanla da yavaş yavaş köye iniyor değil mi Ali dayı?
Ya haliyle şimdi onu da evcilleşiyor. Esnaf vahşiymiş. Şimdi yanından geçiyor traktörün önünden kime diyorsun demiyor. Hiç şey yapmıyor. Öyle eskiden.
Onunla da aldırış etmeyeli.
Onu da var. Evcilleşiyle baka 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 baka. Geçen bir yerde domuzu çarşıymış babası. Yavrular kenar içinde bir yere kenarlara geçmiş hani şey bölük komutanı gibi kenarlarda gidiyor.
Haberlerde ben de izledim. <laughs> Geziyor değil mi?
<laughs> Evet.
Ya arkadaşlar bugün de böyle.
Ya ben sana bir şey düşünüyorum ama Fatih bir gün bayrama yakın diyor şöyle hani.
Ha olur Ali dayı, ne demek biz
Şimdi yazışıyoruz ama yazışıyoruz bazıları yazıyor bazıları açmıyor şey diyor.
arkadaşlar Ali dayı takipçilerim diye isimlerini yazacaksın diye <laughs> hepsine tek tek.
Heh, herkesin yani bayramına yakın şöyle mekanı Almanya yaşayan Almanya'da, Fransa'da yaşayan Fransa'da, Türkiye'de yaşayan Türkiye hepsine tek tek şöyle liste yapacaksın. Allah razı olsun. Erkan'ın Fatih'in sayesinde arıyorlar şey demden bak yine bir bayanla görüştüm Almanya'dan. Allah bin kere razı olsun. Küçük evladım olsun, büyük kardeşim olsun. Benim bir şeye ihtiyacım yok. Hep bir nefes, bir nefes, bir mağara demek bana yetiyor yani.
Tabii canım.
Hepsinden Allah razı olsun. Hiçbir tane bir tep kalmadım yani.
Senden de Allah razı olsun Ali dayım.
Şöyle bir şey yazıp yanlış bir şey yazıp hiç Allah razı olsun.
Yok canım.
Herkes hoş karşı. 40 yıldan tanışık gibi eldeyim. Telefonum verdim geçen hemen o da bana yolladı.
Yani.
Ankara'dan bayan. Eldeydi telefonla görüşebiliriz dedi. Tamam kardeşim dedim. Ben dedim sana yolluyorum dedim. İster kabul ister. Yok ne demek elde dedi. Hemen o da bana WhatsApp'tan attı. Onu da kaydettim ben yani.
Ali.
Ne demişti? Hayvana koklaşarak, insanla konuşarak anlaşılır. Yani biz de böyle işte, biz de akşam açık ben sabaha kadar yatmayayım.
Tabii.
Açık olanlar konuşuyorum böyle.
Ali dayı sohbet muhabbet derken arkadaşlar gök gürlemeye başladı şiddetli bir şekilde.
Telefon açık olanlar. Ya bu yandan yaklaşık uzuyor sana. Gel, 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 daha uzadılar.
Ali dayıyla yavaş yavaş gidelim. Uzadı bizim koyunla da.
Güneş vardı oraya kapattılar işte. Köpeğin orayı kesti. Ha, ha, konuşuyor.
Anam da geldi. Anne! Ne diyorsun?
Koyunları topluyoruz biz.
Ha ha. Yaylaya ana yaylaya.
Mis gibi baksana her yer.
Hava gök gürlüyor valla, birazdan başlar.
Ha.
Tamam.
Geçen koçu güttük buralarda, koç gitti. Fatih görmüştü onlar da yazıyla.
Ya Ali dayı.
Koçu götürdük diye ben onu gelemezdim.
Tabii canım, takipçilerimiz biliyorlar.
Ya işte dedim.
Arkadaşlar Ali dayı şimdi mantar macerasını anlatıveriyor.
Bu yağmur yağdı. İnşallah çıkar yine.
Ne oldu diyorsun Ali dayı?
Bu dağa gideceğim. Oraya gitmeye gayrı. Salih'i de görmüş. Salih diye çok iyi halde diye. Sizden önce gitti diye tarlaya diye. Hani oradan da uçtu gitti diye.
Mantarları mı düşürdün çaya, ne oldu?
Ha. Ya şöyle bir ağaç koymuş masasının oraya. Altı su yolun üstünden geçiyordum. Arkamdan bir kere Cengiz'in köpek bir kere sendirdim. Bir dön kapağı kaldırdım. Daha altı su suyu. Yani güleyim mi ağlayayım mı?
Eyvah.
Öfkemden köpek de atladı.
Alamadın mı Ali dayı mantarları?
Biraz uzadı paramı aldım. Şey oldu cıvık cıvık gibi oldu suyu yiyince.
Ha.
Temizlemesi zor oldu yani yaşıyla ıslak olunca.
Doğru Ali dayı, kuru temizlemeyecek şey.
Ya, iki ne iki hanımlar bizi köyün yetti yani götürdüm. Bir daha da gitmem ama
Kum mantarını hemen kuru suyla temizleyeceksin değil mi Ali dayı?
ısıdığım olmaz. Sıva şey kum tabi. Ahleşmiyor. İnce kum olduğunda ama bu şey çıkar, kanlıca çıkar.
Doğru.
Ben bir tane topluyor telefonda. Kızıl içi böyle böyle. Ne yaptın şu bizim dağlar nerede buluyorsun öyle bir taş aramayın. Bir tane poşet topluyor.
Yok Ali dayı, bizde öyle çıkmıyor ya.
Ya bizim ormanı sıklaştı işte dava kesileri. Güneş alan olmayacak, gölgede olmuyor.
Eskiden arkadaşlar keçi davarı olsun, köyde sığır olsun çokmuş.
Güneş görecek yani. Onun kemiresine falan yetişiyordu. Şimdi onlar da kesildi. Şey de olmayacak. Onun gübresinde daha rahat gelişiyordu yani. Bir tane alıyor topraktan daha şey.
Tabi. Devamlı mantar eksik olmuyormuş dağdan yani.
Yani.
Ali dayının evinin mekanındayız şimdi.
Mekan işte. İşte buralarda çay içiyoruz. Komşular var. Oturuyoruz 3-4 kişi bir araya geliyoruz. Mesafeyi koruyarak. <laughs> Bazı belli olmuyor.
Ya bir de mesafe var Ali dayı.
Bazı yazıyorlar. Siz, hayat sizin diyorlar. Ya dedim ne yapalım işte. Vatan burası işte buraya bekliyoruz. Bırakıp gidemiyoruz. Yaş olmuş 60. Nereye sığarsın bu saatten sonra? Ya huzur evine gideceksin, ya evinde kalacaksın. İkisinin bitti.
Öyle Ali dayı.
Nereye kabul edersen artık.
Doğru. Allah'ım sağlık sıhhat versin.
Ya.
Ali dayı ne etti bunda, baş yukarı gidiyor ya.
Hemşehrilerim.
Kızım gel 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 gel.
Ne de fazlalar ama hava yağıyor.
Dönmeler lazım da.
Gel gel gel. Ama sen onlar bir dil dokardı. İyi.
Öyle Ali dayı bir kere bağırdığı zaman var ya nereden olsa dönüyorlar. Salih'le beni yabancılıyorlar bunlar.
Daha sana alışamadım dilini.
<laughs> Yüzüme bakıyorlar böyle.
Diline tam alışamamışlardır.
Tabi. Hayvan bile zamanla değil mi Ali dayı öyle alışıyor yani.
Mutlaka ya.
Sesinden çıkmıyor. Nereye gidersen git peşin sıra geliyor arkadaşlar.
Evet. Evlerde sıkılıyorsunuz ama inşallah Cenab-ı Allah bir gün olur bayrama kadar herkes bayramını şeyini huzurlu yapar inşallah.
İkindi vakti.
Ne diyelim kalkar da bu sıkı yönetimi veya bu azalır bu hastalık az da olsa yani bir nebze olsa.
Amin inşallah Ali dayı.
Millet ya mani yok şimdi evde daraldı. Eşi dostu bayram gelen Ramazan bayramımız. Yani bak namazlarımız, teravih namazlarımızı kılamıyoruz.
Tabi canım.
Cuma namazlarımızı kılamıyoruz şu anda. Ya.
Sabahleyin anamla sohbet ettik de caminin önünde üzüldük Ali dayı. Gerçekten de öyle.
Ya ne günleri ya yanarsın dayısın ben 60 yaşındayım.
Her yer sessizleşti böyle.
1400 yıl olmuş, 14 asır olmuş. Mekke ilk defa boş kalıyor. Düşünürse insan kafayı bozuyor.
Ya.
Heh. İlk defa boş kalıyor. 1400 İbrahim Aleyhisselam'ın kurduktan bu ya 1400 yıl olmuş. Heh. İlk defa kuş uçuyor Mekke denilen yerde. Kabe denilen yerde kuş uçuyor şimdi.
Evet Ali dayı.
Bir sinek yok, insan yok.
Bütün camiler boş, her yer boş.
Heh. Yani bu ufak bir şey değil bize. Büyük bir şey, bir sınav bu. Cenab-ı Allah'ın bir sınavı bize bu.
Tabi canım. Arkadaşlar Ali dayıya da çok teşekkür ediyorum. Bizim koyunlar da baş yukarı gidiyorlar. Ben de önlerine gideyim. Ali dayı kendine iyi bak, oldu mu?
Herkese bol selam, herkese hayırlı Ramazanlar, soranlar bol bol selam, izleyenlere, arkadaşlarıma, herkese Allah razı olsun herkesten.
Ali dayının çok selamı var arkadaşlar sizlere. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle diyorum arkadaşlar.
Hepsine Cenab-ı Allah'ım herkesi korusun, Allah'ım sevdiklerine kavuştursun.
Amin.
Gelen Ramazan bayramı yüzü hürmetine, Kadir Gecesi'nin yüzü hürmetine Allah'ım bu musibet üzerimizden bir an olsun gitsin diyelim. Başka Allah'a dua etmekte başka elimizde bir şey yok. Başka gücümüz yok. Hiç.
Evet arkadaşlar, burada veda ediyorum artık.
Evet. Hadi.
Allah'a emanet olun.
Hadi size de hadi izleyenlere çok teşekkür ederim ben de.
Eyvallah Ali dayım, sen de sağ ol.
Hepinize iyi günler. Yine görüşürüz yine inşallah.
Eyvallah.
Geleceğim bugün buna doğru. Orayı falan, Pınar'ı falan tanıtırız inşallah. Oralarda 5-10 dakika görüşme yaparız.
Tamam Ali dayım, her zaman bekleriz. Her zaman.
Havalı ısınsın. Daha bayrama çok daha 20 gün var.
Oldu.